yirmi iki çocuklu bir ailenin ferdi olan Mahsun Kırmızıgül, yirmi altı Mart bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Bingöl'de dünyaya geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'nda müzik öğrenimi alan Mahsun Kırmızıgül, mezun olduktan sonra amatör olarak sekiz albüm yaptı. bin dokuz yüz doksan iki yılında ünlü yapımcı Hilmi Topaloğlu ile tanışıp Prestij Müzik'le profesyonel anlamda Alem Buysa Kral Sensin ile müzik piyasasına muhteşem bir giriş yaptı.
Yalnızların ne derdi var?
Daha sonra Prestij Müzik adı altında on ikiden Vuracağım, İnsan Hakları, Sevdalıyım Hemşerim, Yıkılmadım, Yoruldum, Ülkem Ağlar, Yüzyılın Türküleri, Sarı Sarı albümlerini piyasaya sürdü.
Gariplerin
bin dokuz yüz doksan dördün ikinci yarısında Prestij Müzik şirketine Hilmi Topaloğlu ve Burhan Aydemir'den sonra üçüncü ortak olarak giren Kırmızıgül, sanatçı kişiliğinin yanı sıra yapımcı olarak da müzik sektörü içindeki yerini aldı.
Annem annem, ben ne acılar çektim.
Adeta tırnaklarıyla bugünlere gelen Kırmızıgül, sanatçı kimliğinin yanı sıra insan hakları, hemşerim, taşralı, kardeşlik türküsü, Yıkılmadım, Ülkem Ağlar, Bizden Değildir gibi toplumsal olayları konu alarak besteler yaptı. Çünkü o acıları içinde yaşatan insanlara tanık olarak büyümüştü.
Şimdi nerelerdesin annem annem?
Şimdilerde ise farklı imajıyla, ilginç dans şovuyla, Dinle adlı albümüyle yine müzik piyasasına bomba gibi bir giriş yaptı.
Dinle bu şarkım sana, dinle.
Yeni albümüyle hayranlarına adeta müzik ziyafeti sunan Mahsun Kırmızıgül, bu albümde ilk olarak Azar Azar şarkısına ve sonrasında da Dinle adlı şarkısına klip çekti.
Kader örmüş ağlarımı azar azar, çalmış bir bir yıllarımı azar azar.
Daha sonra yine farklılığını ve sıra dışılığını ortaya koyarak Gül Senin Tenin adlı şarkısına Seyşel Adaları'nda klibini çekti.
Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim. Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim.